Hadi kalk oğlum. Geç kalıyoruz sete. Ne vardı oğlum gene bu kadar içecek ha? Çekim var oğlum, çekim.
Rüstem abicim kusuruma bakma. Şimdi yanıyorum abi.
Oyuncu adama yakışıyor mu böyle şeyler ha? Senin dimdik, filinte gibi ayaklı olman lazım bu saatte.
Senin dediğin eskidendir Rüstem abi. Olaylar değişti. Senin zamanla, zamanla. Rüstem abi. Abi eski birisi arkadaşıma rastlamışım. Dertten içtim sabaha kadar. Dana gibi. Dana hayvan da öyle bir hayvandır ki azıcık sinirlensin, azıcık gerilsin, bağ bahçeyi yer, şişer şişer çatlar.
Ulan bırak şimdi danayı manayı. Bayan arkadaş mıydı ha? Aman dümeni bozma. Eceylesin sen. Bütün forsumuz gider.
Yok abi Rüstem abi olur mu Allah aşkına gözünü seveyim ya. Sen ne biliyorsun önce kanal itekledi. Arkasından da eski lise arkadaşım görünce işte kaldım ben de mal gibi ne yapayım? Abi adam Kamil'in tekiydi liseye giderken ya. Yancı yancı dolaştırırdık biz bunu etrafımızda. Yalnız sen neyi anladın, neyi başardın, her şeyi başarmış arkadaş ya. Adam bildiğin aya merdiven dayamış Rüstem abi ya. Geçmişim beni çok pis takip ediyor Rüstem abi, hele rüyalarımda. O arkadaşlarımın hepsinden kendimi üstün görürdüm işte ben Rüstem abi. Yan yana dolaşırdık evet ama tayfanın kralı bendim. Hepsinden erken boyattım. Hepsinden erken ergenliğe geçtim. Bunların rüyalarını süsleyen kızların alayını öptüm. Tabii şimdi lise olunca imkanlarımız biraz kısıtlı oluyor abi. Ben bayrak koşusunda en önde koşuyorum zannederken adam meğer tur bindirirken rastlamış ya bana ya.
Tamam oğlum tamam. Hadi kalk, geç kalıyoruz.
Neye abi? Belgesel battı gitti. Sen de biliyorsun dizi işte revizyondur mevizyondur yerlerde sürünüyor. Filmi zaten bok ettik, yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Allah aşkına bak lütfen alınmaca gücenmece yok. Sadece merak ettiğim için soruyorum meraktan yani. Sabahın bir köründe biz neye geç kalıyoruz abi?
Hayatımıza ulan hayatımıza. Şampiyon olur diye mi seçtik biz takımımızı? Gider adam gibi yeniliriz gene. Güzel futbol bile değil oğlum bizim gayemiz. Bizim gayemiz dostlar maç yaparken görsün bizi yeter. Atatürk'ün burnunu sıkan bebektim ben.
Nasıl?
Sene otuz beş. Gazi memleket turuna çıkmış.
Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal. Geçerken bizim köyde uğramış. Beni görmüş anamın kucağında. Almış beni kollarına. Sevmiş beni. Ben de burnunu sıkmışım Gazi'nin. Çıkıp gitmiş sonra. Ama yıkılıyormuş şey. İlden, Ankara'da beni görmeye gelmişler. Bahtı açık olur bunu demişler. Nazar boncukları takmışlar her bir yanıma. Büyük adam olur demiş ilçenin kaymakam babama. O sene de buğday rekolte yapmış diye anlatırlar.
Sonra ne oldu abi?
Oyuncu olduk Murat, oyuncu. Proje bebektim ben. Erkan bebek replikamdır benim. Taklidimdir. Benim replikam bulmak kolaydır. Ama Gazi Mustafa Kemal'in replikasını bulmak imkansızdır. Haliyle sıçtılar. Buna mukabil Erkan Bebek bile oldu. Ben oyuncu oldum.
Rüstem abi. Allah aşkına abi şu benim burnumu da bir sıksana. Hoppa!